Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çiftlikte akşam rutini videosu çekeceğiz şimdi. Bizim akşamları nasıl oluyor, nasıl bitiyor? Yani ne yapıyoruz? Nasıl geçiyor bizim günümüz? Öyle bir video çekeceğiz şimdi. Arkadaşlar burası sağımhane. 7x2 toplam 14'lü bir sağımhane. Bunlar süt ölçerlerimiz. Her sağılan inekte süt ölçerimiz var. Buralar çalıştırma ekranı. Sağımhanemizin dediğim gibi 7x14. Burada süt tankımız var. Burada her işimizi gören İtalyan aygırı Landini. Burada yem karmaya ayırdığımız 780 motorumuz bir yandan yoncamız da sulanıyor. Burada saman balyalarımız var. Tarladan topladığımız borular. Şimdi çalışan arkadaşımızın yanına varalım. Burası yem karma yerimiz. Buradan saman atıyoruz. Samanlar atılıyor şu anda. Burası 74-80. Şu anda samanımızı atıyor arkadaş. Buradan geçen sılaj biçmiştik. Onu çuvallattırdık. Zaten az bir sılajımız kaldı. Bir haftaya falan kendi sılajlarımız işlenir. Ondan dolayı sılajları buraya yığdık. Şu tarafa doğru geçelim, ahırın içine doğru. Burada kurbandan kalan bir adet düğemiz var. Bu da kurbandan kaldı. Yem yolumuz, buzağlarımız. Şu buzağı şu anda ishal. Bunlar da süt bekliyor. Karınları acıktı. Bunlar buzağlarımız. Bunların en büyüğü bir aylık falan işte. Ondan dolayı. Hepsinin önü tertemiz. İşte Afgan yemek arıyor. Ha bunlar da ister istemez acıktı yani.
Yemi de şöyle göstereyim arkadaşlar.